Aldığımız şeyleri size gösteriyorum. Onu. Kuromili. Çok güzel. <clears throat> En sevdiğim bu. Arkadaşlar ama bunun videosunu bunu da açmayacağım. Videosunu da açacağım. Annem bana bunu aldı. Okulla gittik ama sonra ben tekrar gittim. Bahar Melek'le bilmece. Deyimler. Bunları annem aldı. Şimdi benim aldığım. Bunu arkadaşlar ben aldım. Arkadaşlar bunu da arkadaşım bana. Ay bunu ben aldım. Bunu arkadaşım bana hediye etti. Arkadaşlar o da Kuromi'yi çok sevdiği için almış ama almasına gerek yokmuş. Ben almışım zaten. Arkadaşlar Gizemli Konak. Çok güzel. Arkadaşlar korkuyu seviyorsanız bu kitap. Kuromi Ayraçı. Kitap hayallerini renklendirir yazıyor. Bay bay.